Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç deste seçmelik bir açılım yapacağız. Konumuz sizi en yakın vadede ne gibi gelişmeler bekliyor? İlk destemizin taşı selenit taşıdır arkadaşlar. Bu taş insanlarda zihinsel berraklığı ve ruhsal bağlantıları derinleştirmeyi sağlar. Evrenden daha derin bilgiler almanızı sağlar. Bu özellikleriyle bilinir. Pembe kuvars taşımız. Bu taş arkadaşlar hayatımıza aşkı, sevgiyi ve bolluğu çekmemize yardımcı olur. Böyle bir özelliği vardır vücutta. Bu objemiz ise klasik bir kar küresi arkadaşlar. Böyle minimal tatlı bir e, hediye gibi düşünebilirsiniz. Seçmek isteyenler için. bir, iki ve üçüncü deste olarak arkadaşlar odaklanıp seçebilirsiniz siz. Seçtiyseniz ilk destemle başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar size en yakın vadede böyle çalışma hayatıyla alakalı bir yıkım meydana gelecek olabilir. Mesela nasıl desem, bir projeyle alakalı çok fazla hayal kurmuşsunuzdur. Çok fazla düşünmüşsünüzdür. İş yerinizde bir durumla alakalı, bir olayla alakalı. Çok fazla çabalayıp, çok fazla çalışıp, emek verip didindiğiniz bir konuyla alakalı anlık bir yıkım, değişim meydana gelecek olabilir. Böyle hayatınızda bir takım ani radikal kararlar alacak olabilirsiniz. Yani nasıl desem, bir anda bir iş değişikliği yapacak olabilirsiniz. Bir anda bir şehir değişikliği yapacak olabilirsiniz. Ama e, parasal, maddiyatsal bir konuyla alakalı bir yıkım olacağı söyleniyor arkadaşlar burada. E, evet bu, bu sizi biraz üzebilir, hayal kırıklığına uğratabilir.
Kılıç beşlisiyle arkadaşlar böyle sizin bu zorluklarla mücadele edeceğiniz bir dönem var arkadaşlar. Böyle parasal bir kaybınız dediğim gibi olabilir. Veya da arkadaşlar kariyersel anlamda bir yere giriş yapmışsınızdır. Bir iş yerine veya da bir eğitime başlamışsınızdır. Burada canınızı çok sıkacak gelişmeler olabilir arkadaşlar. Okul olabilir, eğitim olabilir ve sizin çalıştığınız çalışma hayatınızda, eğitim hayatınızda bir takım hayatınızdan çıkması gerekenler de çıkacak olabilir arkadaşlar. Ve siz çok yıpranacaksınız, çok mücadele edeceksiniz, zorlu süreçlere girecek olabilirsiniz yakın vadede. Ama diyor ki arkadaşlar, relax olun çünkü kupa asıyla böyle bir ortamdayken, tam böyle yıkım içindeyken, çok fazla umutsuzluğa, hayal kırıklığına girmişken hayatınıza yeni bir aşk girecek olabilir arkadaşlar. Kupa asıyla yeni bir ilişkiye başlayacak olabilirsiniz. Duygusal anlamda sizi çok mutlu edecek, çok huzur verecek, aşk, aşık hissettirecek bir ilişkiye başlayacak olabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da hayatınızda zaten biri varsa bu kişinin desteğiyle bu süreçleri daha kolay atlatabilecek olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle birinden hani size karşı yoğun aşk ve tutku gelecek diye görüyorum. Böyle duygusunu size açacak biri de olabilir etrafınızda. Böyle tam siz hayattan bıkmışken, tam e, karalar bağlamışken yani hayatınıza aşk girecek olabilir. E, ve arkadaşlar bu sizi çok mutlu edecek. Yani sizin tam böyle depresyon havasına girecekken, e, neden bunlar başıma geliyor diyecekken böyle hayatınıza yeniden renklendirecek bir ilişki girecek olabilir arkadaşlar. E, zaten varsa da böyle bir ilişkiniz, hani size umut veren, huzur veren birisi hayatınızda varsa da bu kişinin desteğiyle bu durumları daha kolay atlatacağınız gözükmüş. Aynı zamanda yıldız kartıyla birlikte sizin e, bu konuyla alakalı hani aklınızda artık iş mi var, işiniz mi düzgün gitmiyor veya da bu e, iş hayatınızdaki sıkıntılarla alakalı olabilir. Bu konularla alakalı bir umutlanma yaşayacağınız gözüküyor arkadaşlar. Yıldız, yani bir şanslı hissetme dönemine tekrar girecek olabilirsiniz. Böyle e, yıkımlardan sonra, değişikliklerden sonra tekrardan yeni bir döneme girecek olabileceğiniz de gözükmüş. E, kısa süreli bir maddiyatsal kayıp yaşayabilirsiniz. Ardından bir aşkla birlikte hayatınıza tekrardan neşe, huzur, bolluk, bereket girecek olabilir arkadaşlar. E, burada yıldız kartı aynı zamanda şanstır, e, berekettir, şanslı zamanlardır, fırsattır.
Böyle bu aşk hayatınıza girecek olan kişiyle birlikte e, hayatınıza yeni şanslar, yeni ortamlar, yeni fikirler de girecek olabilir arkadaşlar. Peki evrenden almanız gereken kehanet kartı öfkenin coşkusu diyor arkadaşlar. Öfkenin arkasında genellikle hayal kırıklığı vardır. Burada arkadaşlar sizin öfkeleneceğiniz de bir süreç var kısa vadeli. Böyle en yakın vadede çok fazla etrafınıza öfkelenebilirsiniz. Bu olumsuzluklardan sonra kendinizi eve kapatacak olabilirsiniz veyahut da iş hayatında kendinizi güçsüz, yetersiz hissedecek olabilirsiniz arkadaşlar. E, diyor ki e, bu sorun, bu öfke aslında senin hayal kırıklığının yarattığı bir öfke olacak. E, lütfen hani bunu yapma. Çok fazla beklentiye girme. E, çok fazla işine kendini adama. Tamam, bir şeylerde başarılı olmak için e, kendimizi emek harcamalıyız hani o durum için. Ama diyor ki e, siz bir şeylere başa, başlarken çok fazla beklentiye giriyor olabilirsiniz. E, bu sizi o konuyla alakalı, o durumla alakalı olmadığı zaman veya da istediğiniz gibi ilerlemediğinde çok öfkelendiriyor olabilir. Burada öfkenizle birlikte sevdiğiniz insanları üzecek, kıracak, incitecek olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmamalısınız diyor. Buna da dikkat etmelisiniz. Dediğim gibi bu durumlardan aşk hayatınızdaki hareketlenmeyle, neşeyle, bollukla atlatacağınız, belki de işle alakalı tekrar bir şans elde edebileceğiniz de gözükmüş. Burada kehanet kartımız dediği şey hayal kırıklıklarının sizin hayatınızı kötü etkilemesine izin vermeyin arkadaşlar en yakın vadede. Evet, sizin için bu kadar da izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenirseniz, uyumlanırsanız, abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Hoşçakalın. İkinci desteği seçenler hoş geldiniz. Burada arkadaşlar eğer izleyenler erkekse burada iki tane kadın, Asa Kraliçesi ve Kupa Kraliçesi, yani Koç Aslan Yay veya da Balık Yengeç Akrep aşk hayatınıza girecek olabilir arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu Asa Kraliçesi'ni öncelikle tamam tamam tanımlamam gerekirse ne olduysa yine neyse. Asa Kraliçesi arkadaşlar tutkuları yoğun, duyguları yoğun, hareket enerjisi yüksek. Olgun bir insan yaşça ama şöyle ki hareketlerini, adımlarını daha çok tutkularıyla veren bir insan olabilir. Yani Aşk hayatına veya da e, cinselliğine daha e, düşkün bir insan olabilir. Çekici bir insan, aynı zamanda güzel bir insan. E, hafif kıskanç olabilir. Kontrolcü olabilir arkadaşlar. E, böyle biri aşk hayatınıza girebilir. Bir de e, kupa kraliçesi, yani burada baktığımda e, duygusal olarak e, daha çok önem veren duygusallığa, arkadaş canlısı, sosyal biri, e, yardımsever, kibar, anlayışlı e, biri, bir kadın yani. Pozitif olmaya çalışan, e, böyle hayalperest biri de hayatınıza girecek olabilir. Veya da arkadaşlar, böyle biri zaten hayatımda var diyorsanız, böyle anlaşmazlık yaşadığınız biri varsa, kupa kraliçesi yani balık, yengeç, akrep, e, aşk hayatınızda böyle bir kadın varsa, onunla eğer aranız soğuksa böyle biriyle, bu kişi sizle yüzleşmeye gelecek olabilir. Böyle kılıç yedilisi. Sanki burada arkadaşlar erkek izleyenler için daha çok çıkmış gibi ama kadın izleyiciler için de yorumlayacağım şu kartı. Burada diyor ki arkadaşlar, sizin hani hayatınıza zaten birini özlüyorken, birini merak ediyorken bir kadın daha girecek olabilir. Böyle iki kadın arasında kalacak olabilirsiniz. Burada yeni bir kadın var gelecek olan. Bir de eskiden tanışmış olduğunuz biri var. Aranızda böyle kılıç yedilisiyle gizli saklı durumlar olmuş olabilir. Arkadan iş çevirmeler olmuş olabilir. Böyle birileri yüzünden tartışmış olabilirsiniz. Veya da burada birini sanki ya siz bırakıldınız ya karşı tarafı bıraktınız. Biriyle bir çelişki içine düşmüşsünüz. Yani bu kişinin kurnaz olduğunu mu düşündünüz artık veya da o mu sizin kurnaz olduğunuzu düşündü. Bu kişi yüzleşmeye gelmek istiyor. Hani ben aslında öyle değilim veya da seninle konuşalım, anlaşmaya varalım, içimizi dökelim, yüzleşelim diyen biri var burada. Hani sizle yüzleşmeye gel- gelmek isteyen biri var. Eğer de zaten izleyen kadınsa arkadaşlar, burada e, arkadan işlerin çevrildiği, böyle size yalan mı etti artık, ihanet mi etti bir kız arkadaşınız varsa, ya burada mahkemeyle sizle hesaplaşmaya gelmek için dökmek isteyen bir arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Bu da Asa Kraliçesi ile e, bir yakın arkadaşlık, hani böyle sizden biraz da menfaatçi bir insan e, arkadaşlık kurmaya da gelebilir arkadaşlar, kadın izleyenler için. Burada Asa Yedilisi Bu insanlar hani yeni tanışacağınız insanlar olabilir. Bunlar çok cesur, cesur insanlar. Biri duygusal, diğerleri cesur insanlar olabilir. Risk almayı seven biri bu kişi. Ee, Koç Aslan Yay burcu olabilir bu kadında. Böyle sizin hayatınıza hani arkadaşlık bağlantısıyla girmek isteyen biri olabilir kadın izleyenler için. Ee, burada baktığımda diğer bir taraftan Tılsım Şövalyesi. Ee, yani yine kadın izleyenler için Boğa, Başak, Oğlak burcu ee, birisi aşk hayatınıza gelecek olabilir. Ee, evet arkadaşlar, e, güncelde böyle Boğa, Başak, Oğlak e, böyle uzun zamandır beklediğiniz bu burca sahip bir e, eril olabilir arkadaşlar kadın izleyiciler için. Bu kişi sizin aşk hayatınıza teklifle gelecek olabilir. Böyle maddiyata çok düşkün, e, güvenilir yani temkinli adım atan, emin olmadan adım atmak istemeyen, e, hafif inatçı, gücü, otoriteyi çok seven, maddiyata bağımlı biri e, hayatınıza gelmek istiyor olabilir. Hiç aşk yok hayatımda diyorsanız e, e, bir de şunu söyleyeceğim. Tılsım Şövalyesi de maddiyatsal bir ortamdan da e, sizin aşk hayatınıza gelmek isteyen biri olabilir. Yani tanışıklığınız bir iş yeri, bir eğitim alanı olabilir arkadaşlar. Burada şunu da söylemek istiyorum. E, hiç aşk falan beklemiyorum e, diyenler varsa da maddiyatsal anlamda bir beklentiniz varsa böyle çabalayıp çabalayıp hani sonunda kazanmak istiyorum dediğiniz, onu alacak olabilirsiniz. Birinden size maddiyatsal bir teklif gelecek olabilir. Bir başlangıç veya da beklediğiniz bir maddiyasal haberi alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Bir erilden. <clears throat> Öyle söyleyeyim. Veya da zaten şöyle de olabilir. Bir iş yerinde bir parasal mevzuların geçtiği bir ortamda hem size parasal yardım etmek isteyen, projelerinize yardım etmek isteyen hem de size aşık olan biri de hayatınıza gelecek olabilir arkadaşlar. Burada dediğim gibi böyle sizin hayatınıza sanki üç kişi gelecek en yakın vadede. Biri pa- parasal mevzu için gelecek olabilir. İkisi ise hani duygusal arkadaşlık veya da aşk için gelecek olabilir arkadaşlar. Siz e, cinsiyetiniz neyse ona göre alın arkadaşlar. Ben her anlamda yorumlamaya çalıştım. Böyle kehanet kartımız size diyor ki geri dönmek için gücün var, harekete geç.
Siz arkadaşlar dediğim gibi bir arkadaşlığı, bir aşkı bitirmiş olabilirsiniz. Böyle Tılsım Şövalyesi Boğa, Başak, Oğlak bu arada burcunu söyleyeyim. Sizin bitirdiğiniz bir arkadaşlık, aşk ilişkisi olabilir. Ee, arkadan iş çevrilen bir ilişki olabilir bu. Yani birbirinize şüphe duyduğunuz veya da hani sizin artık bu kişiye güvenmediğiniz bir ilişki. Böyle balık, yengeç, akrep kadını biri olabilir. Diyor ki bu kişi size e, hesaplaşmak, yüzleşmek için gelecek diyor. Burada dedi ya hani geri dönmek için gücün var, harekete geç. E, yani arkadaşlar sizin e, pek fazla anlaşamadığınız biriyle tekrardan bir bağlantıya girecek olacağınız gözükmüş yani. Belki siz de memnun değilsiniz bu durumdan. Hani yakın zamanda bir aşk veya da arkadaşlık bitirmiş olabilirsiniz. Ee, siz de belki yüzleşmek istiyorsunuz. Belki bu kişiye hani söylemedikleriniz var veya da sizin öğrenmek istedikleriniz var. Siz de bu kişiyi bekliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle birine. Yani bu beklediğiniz bir şey varsa size geri dönecek bir insan. Bitmiş bir ilişki ya da bitmiş bir arkadaşlık. Sizin için de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uyumlanırsanız kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Üçüncü desteği seçenler merhaba, hoş geldiniz. Burada arkadaşlar ilk kartımız Asa sekizlisi. Sizin harekete geçmeniz gerektiğini vurgular arkadaşlar. E, düşüncelerinizi, niyetlerinizi çok fazla e, ileri plana atıyor olabilirsiniz. Nasıl desem? Yani şunu da şu gün yaparım. Söz pazartesi gelsin başlayacağım. Mesela diyete başlayacak olabilirsiniz. Bunu sürekli erteliyor olabilirsiniz. İşe başlayacak olabilirsiniz. Bunu sürekli erteliyor olabilirsiniz. Bir yerden gitme, bir yere gitme. Hani bu durumları ertelemeyin diyor. Hareket etmeniz gerek diyor. Potansiyelinizin farkındasınız. Bunu ilerletmeniz gerek. E, soyut meseleleri somut olarak canlandırmanız gerek diyor arkadaşlar. En yakın vadede. Böyle planınız, iş fırsatınız, projeniz varsa bunları da somut bir özellikle ortaya çıkarmanız gerek. Kılıç Kraliçesi ile beraber arkadaşlar siz eğer erkeksiniz izleyen, böyle geride bıraktığı kova, terazi, ikizler kadını olabilir. Böyle soğuk, mesafeli ilişkilerde dışarıdan ne kadar soğuk, acımasız, sert bir tavrı olsa da içerisinde kırılgan, duygusal hisler barındıran, ne kadar güçlü görünse de aslında geçmişinde çok yara almış, geçmiş ilişkilerinde çok yıpratılmış biri olabilir.
Böyle bu kadın e, hayvansever olabilir. İşi, kariyeri yerinde olabilir. Sizin böyle aranıza mesafe girmiş biri olabilir arkadaşlar. Ee, yani bu kişi size güven sorunu yaşıyor olabilir. Böyle birinden hani güven sorunuyla alakalı veya da hani kararsızlık, belirsizlikle alakalı bir ilişkiniz son bulmuş olabilir. Ve denge kartıyla aslında aranızda e, zihinsel, kalpsel bir e, denge kurulmamış. Böyle iki tarafta duygular, e, tutkular sağlanmamış, dengelenmemiş olabilir. Bu yüzden bir ilişkiniz bitmiş olabilir. Veya da hani hiç böyle bir ilişkim yok. <laughs> Dolayısıyla hani ben kızım böyle bu videoyu seçtim diyorsanız arkadaşlar. Yani Kılıç Kraliçesi modunda bir eski arkadaşınız olabilir. Böyle aslında bu arkadaşlıkta alma verme dengesi kurulamıyor olabilir. Ve bir taraf daha çok çabalıyor, bir taraf daha çok emek veriyor olabilir ve bu ilişki sonlanmış olabilir arkadaşlar, bu bağlantı ölümle birlikte. Diyor ki bu geçmişteki mevzularla alakalı hani bunları da geride bırakman gerek. Sen kendi hayatına odaklan, kendi planlarına odaklan. Böyle insanlar olduysa. Güç kartıyla arkadaşlar sizin çok fazla güçleneceğiniz e, gelmiş. Böyle kar- kariyersel olarak olabilir. Görünüşsel olarak olabilir. Kendinize bir değişiklik yaratacak olabilirsiniz. Fiziksel olarak giyim tarzı, saç değişikliği. Böyle kendinizde bir değişiklik yapacak olabilirsiniz. Ve bu değişiklikle arkadaşlar daha çok çekici bir hal olacak olabilirsiniz. Görünüşünüzü değiştireceksiniz ve bu görünüş size daha fazla nasip kısmet getirecek olabilir. Sizin beğeneniniz, isteyeniniz daha çok artacak olabilir. Bu güç durumu aynı zamanda maddiyatsal, kariyersel bir güçlenme. Bu projeleri artık hayata geçirip böyle hayatınızdan gitmesi gerekenlerin çıkıp gitmesiyle, bitmesiyle hani böyle dedim ya arkadaşlar, bir ilişki var burada ama dengesiz bir ilişki. Bir bağlantınız var. O bağlantı bitecek. Veya da bitti. Siz bu bağlantıyı zorlamayın diyor. Geçmişi hatırlamayın. Geçmişi hani bırakın. Geride bırakın. Çünkü siz bu geçmişi geride bıraktığınızda önünüze daha güzel şeyler gelecek. Daha çok güçleneceksiniz. Burada ba- bahsettiğim bağlantı belki de hani toksik bir arkadaşlık olabilir arkadaşlar. E, sen yapamazsın, sen edemezsin diyen bir arkadaşınız olabilir. Bunu aranıza mesafe koyduktan sonra siz daha çok güçleneceksiniz. Daha çok rağbet göreceksiniz. Daha başarılı olacaksınız. Kendi hayatınızda.
Ee, böyle bir arkadaşım yok, Ee, ben de erkeğim diyorsanız arkadaşlar izleyen olarak, e, böyle bir aşk hayatınızda daha çok kendini önemseyen, bencil, hani güven sorunu olan böyle dengesiz biri olabilir. Bu ilişkiyi bitirmiş olabilirsiniz veya da bitirecek olabilirsiniz. Bu ilişkinin, bu durumun bitmesiyle güçleneceksiniz arkadaşlar. En yakın vadede. Büyücü kartı artık olmazları oldurmak demektir arkadaşlar. Sizin hayatınızda ne sorun varsa, ne sıkıntı varsa bunları dönüştürmek, geliştirmek, yeni birinden ilham almak veya da bir durumları artık e, açığa kavuşturmak, e, zihnimizi, hayatımızı yoluna koymak demektir. Hayatınızda biraz da hani olmayandan sıkılmışsınız açıkçası. Bir şeyleri planlamaktan, adım atamamaktan sıkılmışsanız bu adımları atacak gücünüz olacak arkadaşlar. Bir bağlantıyı geride bıraktıktan sonra. Ee, sizin daha çok göz önünde bulunacağınız bir iş olabilir. Daha çok göz önünde bulunacağınız bir eğitim veya da seyahat olabilir. Bu durumlarla birlikte arkadaşlar sizin hani refahınız, gücünüz, otoriteniz artacak. Bir iş olacaktır, size rütbenizi atlatacaklardır mesela. Bir projeniz vardır. Sizi seçecek olabilirler baş e, anlatacak kişi olarak, sunum yapacak kişi olarak. Burada değeriniz daha çok fark edilecek, daha çok bilinecek olabilir arkadaşlar. Büyücüyle artık yani diyor ki hayatımda ne sıkıntılarım, sorunlarım var diyorsan onlara açıklık gelecek. Onları hakkında e, mutluluk sahibi olacaksınız diyor. Ve de dediğim gibi insanları hani büyüleyen bir özelliğiniz olabilir. Böyle yapacağınız bir görünüşsel değişiklik sizin hayatınızda daha fazla karşı cins tarafından beğenme, diğerleri tarafından takdir görme durumu olacak, getirecek olabilir. Böyle kehanet kartımız size diyor ki şimdi, şimdiyi daha iyi yaşamak ve geleceğe özgürce bakabilmek için geçmişten kurtul. Burada dediğim gibi arkadaşlar yani bir son olmuş, yakın zamanda bir son olacak. Bu sonu geride bırakın diyor. Ne kadar özleseniz de, ne kadar sevseniz de özgürlüğünüz ve hani daha refah, daha iyi bir hayat için geçmişi geride bırakmanız gerek diyor en yakın vadede arkadaşlar. Ee, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenirseniz, uygulanırsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla, sıhhatle, hoşça kalın.